Ulan şuradan bir kurtulayım. Ulan seni döveceğim palyaço, bekle bekle. Şuradan şu bariyerlerin arasından bir geçebilirsem. Ulan lan küçücüğüm de nasıl geçemiyorum anlamıyorum ki ya. Bu kız nasıl geçti? Ulan kim ağlıyor ya? Ana Kevo?
Efendim.
Kevo neye bakıp ağlıyorsun orada?
Ayıcı ağlıyorum.
Niye?
Çünkü buradan kaçmak istiyorum.
Ya yürü yürü, kaçacak bir yol var aslında da ben şurada.
Biliyor musun sen?
Anam bu kara kapçık kim lan? Ana.
Sen biliyor musun buradan kaçmayı?
Gel ya bak ok göstermiş, gel gel.
Aa, ben görmedim onu hiç.
Gel gel, bu kara ablamız sen ben üçümüz kaçacağız şimdi gel.
Hadi kaçalım o zaman.
Gel gel buradan aşağı doğru gidiyoruz gel. Vallahi yeter ya. Ne diyor? Keep punching diyor. Buralarda punch değil. Arkadaşlar burası Berlin'in hapishanesine benzeyen bir yer. Kevo sen burayı anlamışsındır zaten.
Evet.
Daha önce kaçtın buradan değil mi?
Evet, bir kere kaçtım.
Evet. O, o ne lan?
Ne o?
Ana.
Oo, gözü dışarıda duruyor.
Gözü dışarıda durmuyor. Kafası yok.
Kafası yok.
<laughs> Kafası yok bildiğin. Aa, değişik yapmışlar ya.
<laughs>
Vallahi değişik yapmışlar. Aa, elektroşok silahı alamıyoruz arkadaşlar.
Vallahi ya.
Her şey Robux'lu ya. Bir şey diyeceğim Kevo.
Evet ya.
Şimdi burası normal şeyden birazcık daha farklı bak, böyle değiş.
Efendim.
Aha fark etti, fark etti, fark etti.
Burası biraz... Ne koşuyor? Bizim arkamızdan geliyor, koş.
Fark etti, karşımdan geliyor. Karşımdan geliyor. Dur dur dur. Tuşa basmamız lazım. Tuşa basmamız lazım.
Beni yakaladı ya.
Tuşa bastım ben, tuşa bastım, tuşa bastım. Tuşa bastım. Döne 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 kovalattırmak lazım abi. Aha hala kovalıyor, dur. Buradan yukarı çıkınca gelebiliyor mu? Lan geliyor manyak. Oha yukarıda geliyor. Buraya gelebiliyor mu? Buraya da geliyor arkadaşlar. Ne bu böyle ya? Her yere geliyor. Buraya gelebiliyor mu? Gelsene abla, ne oldu? Ne oldu, gel gel. <laughs> Kız oradan değil kız.
Nereden kaçacağız?
Nereye gidiyorsun? Merdivenden yukarı çıkacağım merdivenden. Geleyim mi aşağı?
Merdiven nerede?
Sen neredesin ya? Aa oradasın.
Vallahi dur dur.
Bak düz devam et, düz devam et. Sola sola, oradan değil sola.
Aa!
Soldan. <laughs> Yakalandın mı?
Yok, üstüme doğru geliyor.
Görmüyorum, neredesin? Neredesin bak, zıplıyorum burada, zıplıyorum, gel takip et beni.
Dur bekle bekle dur. Ha ha ha.
Ya buradan yukarı çık.
Geldim, üstüme geliyor, üstüme geliyor.
Buradan yukarı çık. Çık buradan. Çık. Benim de yakınımda, gel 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 gel.
Geliyor mu? Arkadan geliyor değil mi?
Atla, geliyor ya, geliyor, gel şuraya artık. Hadi. Allah Allah, bir türlü kaçamadık Kevo ya.
Koş koş koş. Ay ben görmedim ama orayı.
Vallahi parkur pros dedik seni. Ya böyle yavaş gideceksen vallahi ben önden kaçacağım gideceğim ya. Hadi gel.
Tamam, sen beni bırak o zaman.
Birazcık değişik yapmışlar değil mi burayı Beri'den? Çok fazla oyuncak var.
Evet, çok değişik.
Normalde böyle bir çıkma yapılan. Nereye kadar çıkacağız ya?
Burası sirk hapishanesi Umut, anlamadın mı?
Bir şey diyeceğim. Ben yoruldum ya.
Nasıl yoruldun?
Çıkmasak mı yukarı? Gel ya gel. Vallahi çok yoruldum.
Başım döndü benim. Döne döne.
Dön dünyam dön. On döne döne bir hal oldum ya. Heh, geldim tamam.
Vallahi ya.
Tamam geldik geldik geldik. Sıkıntı yok. Ne diyor? Push this button diyor. Aa, ha, butona bastık. İyi ki. Oo, oo.
Umut, ben basmamıştım.
Ciddi misin?
Niye bana söylemedin?
Abi ben sana dedim ama buton. <laughs> Komedi gibi ya. O kadar yolu boşuna mı çıktın sen?
İnanmıyorum şu an. İntihar edeceğim.
Ulan nasıl basmazsın ya?
Buradan atlayacağım.
Aha burada gene evet boklu. Aa burada ne var? Aa bunların hepsi paralı. Niye madem paralı şey saklıyorsun? Allah burada gene aynı adam. Ben bekliyorum o zaman seni. Gel burada. Gel kazma işlemlerini yapıp seni bekliyorum.
Bekle o zaman.
Ya o ben kazma... Aa, aa, sen de geldin tamam.
Ay geldim ben de.
Ben de kazma işlemini anca bitirebildim diyecektim ya.
<laughs> Ay ben de geldim yanına.
Hadi gel hadi gel, mağaraya indik mağaraya.
Hadi.
Ya bir şey diyeceğim.
Burası ne böyle ya?
Paylançolar var, görüyor musun? Şaşı paylanço.
Evet, tavşanları gördün mü Umut?
Ana burada burada gene kafası olmayan, gözleri ağzının içinde olan bir yaratık abimiz var.
Ay.
Bunlar değişik değişik şeyler yapmışlar bu oyunda.
Değiş, çok değişmiş ama bu oyun.
Allah çok değişmiş. Bence Beri daha güzeldi ya.
Bence de.
Vallahi Beri neydi bu? Bu ne böyle? Aa kırılıyor tahtalar ha, dikkat et.
Fark ettim.
Dikkat et gel. Gel burada ne var? O, ay, a, aynı abimizin burada şeytan paylanço var galiba. Gel gel gel.
Ay.
Gene yuvarlanan şey var burada galiba.
Vallahi.
Oo, lav topu var, lav topu. Yuvarlanıyor burada, gel.
Ay.
Bakayım. Vallahi yuvarlanıyor. Oh, aa, ezileceğim.
Geliyor mu?
Oh son anda geçtim. Vallahi son anda geçtim. Hadi buradaki bir tık daha hızlı geliyor galiba. Bakayım.
Allah.
Ne oldu?
Ben düştüm.
Ezildin mi?
Evet.
Allah seni ya. Ama bekleye bekleye geçmen lazım. İkimiz de aynı anda gelmiyor ki.
Biliyorum.
Ben ilerliyorum. Gel ben ilerliyorum. Şurada bir tane şey vardı. Gardiyan mı vardı? Aa, kimse yok.
Nerede? Nasıl yok?
Aa kimse yok. Vallahi kimse yok. Aa bu ne lan? Oğlum bu ne? Ana bu, bu kime benziyor? Birine benzettim de dur şu, şuna tıklayayım söyleyeceğim bir dakika. Nerede o? Nerede o? Bir dakika nerede o? Aa, Allah burada. Oğlum sen kime benziyorsun?
Ne oluyor orada Umut ya?
Ana burada değişik bir yaratık var. Üçgen kafalı.
Dur ben de geldim.
Dur dur şöyle şunun üstüne çıksam beni yakalayabilir mi? Yakalayamadı yakalayamadı. Aa, çok yakın. Arkadaşlar bu kime benziyor öyle patates vücutlu üçgen kafalı? Lan Mommy Momlegs, Mommy Momlegs. Mommy Momlegs'e benziyor. Şeydeki... Aa bayağı da sinirli ablamız.
Gerçekten mi?
Vallahi bayağı sinirli. Ben ondan kaçınca böyle çıldırdı. Aa! Diye bir ses çıkarttı. <laughs> En son öyle bir ses çıkarttı.
Ay.
Neredesin, ben yukarı merdivenleri tırman.
Geliyorum, o abladan kaçıyorum.
Hadi kaç gel kaç. Burada ne var? Burada hep karanlık bir oda var ya.
Yalnız bayağı iyi kovalıyor.
Hani. Evet sen girdin mi merdivenlere, göremiyorum seni.
Evet, merdivenlerdeyim.
Aa tırmanıyorsun gel. Gel ben asansörün oradayım. Asansörle yukarı çıkacağım, sen de gelirsin.
Geldim geldim. Tamam.
Galiba yukarıda hatırladığım kadarıyla bir enerji içeceği patlatıp ondan sonra koşmaya başlıyorduk. Ben öyle hatırlıyorum.
Oo, beni bekle de yarışalım o zaman.
Tamam hadi hadi gel enerji içeceğini patlatalım. Ay tipe bak ya.
Geliyorum hemen.
Allah'ım nasıl yapmışlar bunları. Aa buraya da dizmişler gene her yere. Her yere Robux'la eşya diziyorlar arkadaşlar. Ben bu oyun yapımcılarını kınıyorum mesela.
Evet ya, biz alamıyoruz arkadaşlar.
Beri'de bu Allah enerji içeceği içince patlama oldu. Beri'de mesela bu kadar Robux'la eşya yok. Bunlar hep para göz oldukları için böyle diziyorlar yani. Neyse gel hadi. Aldın mı içecek?
Evet.
Hadi gel, içtin mi? Hadi hazır.
Evet.
Aa, lan saymadım da.
Ay gittin sandım.
Hileci ya. Neyse geldim arkandayım, hadi geliyorum. Koş koş koş. Zaten ben profesyonel olduğum için büyük ihtimal senden önce bitireceğim. O yüzden hiçbir sıkıntı yok yani. Bak.
Allah Allah.
Vallahi görürsün şimdi bak hemen arkandayım. Dibindeyim dibinde. Dibinde. Aa!
Aşağı düştüm.
Gerçekten mi?
Allah aşağı düştüm ya.
Ya ben geçtim ya.
Şey ya, gözüm kaydı ondan dolayı aşağı düştüm. Tamam geliyorum geliyorum hadi geliyorum. Sen bitirdin mi?
Evet.
Dur geliyorum ben, hemen arkadayım, hemen arkadan geliyorum.
Seni bekliyorum.
Tamam tamam geliyorum. Gözüm kaşındı biraz ya, ondan dolayı yapamadım orayı. Şurada aşağı düştüm arkadaşlar ya. Normalde benim asla yaptığım bir şey değil.
Ay şu...
Ne oldu?
Ya burada bir tane mavi tuş vardı. Ona bastım, kapanmıyor.
Nasıl ya? Ay geğirip koktu. Bu tuşa mı?
Evet.
Close'a tıklıyorsun kapanıyor.
Ben de close'da kapanmıyor. Bozuldu mu ne?
Ne, ekranda mı kaldı şu an?
Evet.
Ana. Bilmiyorum artık, hadi gel.
Neyse böyle böyle oynayayım bari.
Aa burada ne var?
<laughs>
Burada aa az önce bizi kovalayan manyak. Neymiş bunun adı? Bakayım. Neymiş? Zoble. Zoble ne ya? Bildiğim Mommy Momlex işte o arkadaş. Allah Allah. Hadi gel. Aa kendileri merdiven koymuşlar Kevo buraya.
Dur geliyorum, bekle.
Hadi gel. Aa öldün mü? Ana Zoble ile tanışmış arkadaşlar.
Ha, bilerek kendimi öldürdüm ya.
Niye?
E çünkü gitmedi o yazı.
He tamam tamam. Gitti mi şimdi?
Evet.
Hadi merdivenden yukarı çıktım. İyi, merdiven koymaları iyi olmuş bu sefer.
Bence de ya, ben bu merdiveni koymayı hiç sevmiyorum.
Al işte gene buraya da dizmişler şeyleri. Artık kime satarsak diye düşünüyorlar arkadaşlar ondan dolayı. Bayağı da çok oyuncusu var bu arada arkadaşlar bu oyunun. İnsanlar gerçekten beğenmişler.
Evet. Aynen.
Aslında bu kadar çok e, Robux'lu şey koymasalar daha güzel olabilir.
Ne oldu? Bence de.
Aynen. Neyse gel yukarı doğru tırmanıyorum ya. Hadi hop. Buraları zaten Berry'nin aynısı arkadaşlar. Yani şu Berry oyunu patladı.
Evet.
Ondan sonra herkes Berry'nin aynısını yapmaya başladı. Aa, bu vana kısmı Berry'den birazcık farklıymış. Şöyle evet. Üçünü de kapatıyoruz ve ondan sonra kaçmaya devam ki.
Devam ki.
Aynen, burada ne var? Burada aa, şu bir vanayı daha kapatalım. Tamam. Ben ilerliyorum. Neredesin?
Geliyorum ben, vanaları kapatıyorum.
Tamam ben, ben yukarı geri tırmanıyorum. Üç vanayı da kapattım ben. Aa, bir daha geldi. Bir kişi daha geldi. Sen aşağıdakini mi kapatıyorsun şimdi?
Evet.
Neredeki? Kaç tanesini kapattın?
İki.
Oraya takılı mı kaldın ki? Oraya nasıl düştün?
Ben işte böyle düştüm.
<laughs> Oraya nasıl girdin ya? Ay, gözüm çok kaşındı ya. Orada aşağı düştüm ya.
<laughs>
Ondan sonra gözüm çok kaşınmaya başladı ya. Neyse ben devam ediyorum parkura.
Hadi devam et, geliyorum ben.
Büyük ihtimal bunun da sonunda bir mega robotla falan savaşacağız. Aa daha aşçıyla savaşacağız.
Ay evet.
Daha aşçıyla savaşmadık. Daha aşçıyla savaşacağız. Aa burada zıplamalı alan. Allah iteme, iteme tıkladım. Aa buranın zıplamaları daha basit. Bu, bu oyun Berry'den çok daha basit yani. Zıplamasan da neredeyse düşmeyeceksin kadar.
Bana da öyle geldi. Daha geniş geniş yapmışlar hepsini.
Aynen. Aynen. Baksana bak hiç düşmüyorsun bile. Görüyor musunuz arkadaşlar bak. Hop, hiç, hiç zıplamanıza bile gerek yok. Rüzgar zaten kendi etkisiyle sizi düşürüyor, atlatıyor yani üstünden. Bunu bu oyunu gerçekten bayağı kolay yapmışlar. Şuradan da aşağı atlayalım.
Evet. Sen bayağı ilerledin Umut herhalde, değil mi?
Hop şöyle. Evet ben bayağı bayağı ilerledim. Şu an aşçıyla savaşmak üzereyim. Geliyor musun? Sen neredesin?
Geliyorum. O şey zıplama yerindeyim.
Vallahi aşçı. Aşçı kim acaba? Aşçı tavşan. Hem de pembe tavşan şu. Şu tipsiz.
Nasıl?
Vallahi tavşan. Aşçıyı tavşan yapmışlar.
Abi bir dakika.
Aşçıyı tavşan mı yapmışlar?
Ay tavşan aşçı yapmışlar. Sarı eldiven giymiş.
He.
Ben, bu, beni görmedi hala. Bak bu şu kapıdan geçince gör. Oha! Duvarların içinden geçiyor. Gördü beni. Bir dakika. Ne? Jax the Chef'miş. Adı Jax'miş. Bir dakika bir dakika. Oo çok hızlı kovalıyor. Bir şey diyeyim mi? Bu diğer aşçılardan daha hızlı kovalıyor Kevo. Şuradaki Allah bazukayı aldım.
Gerçekten mi?
Bir dakika savaş.
Ay bu kocaman Umut.
Lan yok oldu adam. Aa kafama atıyor hala.
Aa Umut.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Yok oldu bu. Oha tavanda yürüyor.
Yok artık.
<laughs> Tavana çıktı, tavanda yürüyordu. Vallahi tavanda yürüyordu. Abi bana vurma, bana vurma.
Beni yavaşlatma.
Bana vurma. Bir dakika. Allah Allah. Bir şey fırlattı bir de çok yak. Aa yok ettim. Yok et. Lan lan.
Yok mu ettin?
Oha patladı. He yok ettim de patladı bu.
Ay bilmiyorum Umut.
Patladı bir de beni havaya uçurdu.
Üstümde hemen üstümde.
Koş koş kaç. Vallahi değişik kovalıyor ya. Vallahi değişik kovalıyor arkadaşlar. Çok şey yapmışlar. Psikopat gibi. Ama burada da aynı karakterler devam ediyor. Şöyle aşağı doğru kendimizi bir yuvarlayalım. Allah. Allah lan nereye gidiyoruz lan? Allah. Oo. Oh, yok yok kafa göz hiçbir şey kalmadı. <laughs> Buraya karşıya uçtum karşıya.
Nereye gittin? Dur ben de geliyorum.
Şeyden karşıya uçtum. Bak bu güzel olmuş gerçekten. Neydi bunun adı? Zulumba mıydı?
Uuu.
Tulumba mıydı?
Ne?
Aa yok, V I P satın al diyor. Yok bunun adı neydi ya, şu kırmızının unuttum.
Vallahi bilmiyorum.
Zumba mıydı? Ya bildiğim Mami Momlex arkadaşlar işte o. Çok da bir şey yok da işte. Adamlar yapmışlar.
Aynen.
Baksana burada bile her yere jetpack yok hotpack. Anam. Buradaki lazerler niye sarı ya lazer? Allah bir sarı bir mor.
Oo.
Burayı bayağı sisli yapmışlar. Normalde birazcık aydınlıktı burası.
Evet.
Daha rahat görüyorduk. Evet pembe lazer. Allah o tamam geçtik. Sarı lazer.
Evet.
Sarı lazeri geçmek üzereyim. Geçtim. Vallahi geçtim tamam.
Evet.
Ben yukarı geldim. Yukarıda şimdi.
Ben de geldim.
Tamam burası şey e, atlamalı yer. Acaba burada gene koyduruyor mu bakalım. Aynen burada da alıp koymamız gerekiyor. Şöyle çıkalım yukarıya.
He, burayı sevmiyorum hiç.
Aynen burası aslında kolay da işte parkur proları zaten burada bir tane kullanıyor. Şöyle koyuyor. Sonra buraya geliyor.
Evet.
Sonra bir tane daha alıyor. Bir tane daha koyuyor. Zaten Berlin'inkinden kolay yapmışlar. Berlin'inkinde e, şeyler daha açık.
Aynen.
Aralıklar daha geniş.
Daha zor.
Şunu alalım da aşağı atalım. <laughs> Neyse geldim bakalım kim var arkadaşlar. Tahminlerinizi alayım. Tavşan mı var? Yoksa şu çirkin ablamız mı var? Yoksa o üçgen kafalı yaratık mı var? Hadi bakalım.
Tavşan.
Hemen yazın. Hemen yorumlara yazın. Bekliyorum. Bakın geliyorum.
Bence tavşan.
Bence yorumlar geldi. Evet çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Aa, bu ne?
üç. Aa lan ben bunu söylemedim. Şey ağzının içinde göz olan yaratık bu.
Bu ne?
<laughs> Ulan hepsini söyledim bir bunu söyleme.
Oo!
Ayakları tersine tersine dönüyor manyak.
Umut bu çok korkunç.
Kevo bunun ayakları tersine tersine dönüyor.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
Şey ateş ediyor.
Aha ben, ben aa harbiden ateş ediyor. Ben sağ kolunu yok ettim, sol kolunu yok etmek üzereyim. Yarısına, yarısına kadar yok ettim.
Benim de.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi. Hadi hadi oyun doktorum, hadi yaparsın, hadi yaparsın, hadi. Ve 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 lan yok edemedim.
Sürekli ateş ediyor.
Yok ettim, yok ettim, yok ettim. Ben bunu bozdum vallahi yok ettim. Oh, ulan bu hapishaneyi diğerinden büyük yapmışlar. Gol sahası gibi. Aa, dijital The amazing. Aha ben hapishanenin aracına bindim Kevo, gidiyorum.
Sen git, ben gelirim sonra.
<laughs> Kurtuldum arkadaşlar. Lan oğlum bir türlü düzgün yolu göremiyoruz. Abi yolu gör. Aa lan. Lan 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 nereye geldik lan, ne oldu böyle? Oha, aydınlık <laughs> aydınlık bir yere geldik. Evet arkadaşlar, hapishaneden kaçtık. Kevo ile birlikte kurtulduk. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kevo ablanızın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Kevo.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.